Ne yaptın?
Şimdi askerdeyiz, tamam. Benim böyle komutanım var.
Ee?
Bölük asubayım var. Takım çavuşum var. Baktım Tuğgeneral yüzbaşıyı çağırdı. Bizim bölük komutanı.
Tuğgeneral Yüzbaşı.
He. Yüzbaşı dedi, bakar mısın? Emret komutanım dedi. 15. Adamı bana gönder.
Ee?
Halbuki ben üçüncü sıradayım. Önümde iki kişi var. 15. adamı bana gönder. Ben de baktım bir tane Adanalı. Adanalı gitti. Kız böyle yaptı. Yabancılarla gitmem. Ardahanlı gitti. Gitmem.
Maalesef komutanım. Maalesef kalkmıyor. Evet, eskiden vardı ama şimdi yok. Evet.
Ondan sonra baktım Sivaslı gitti. Anasını satayım dedim, bunun derdi kim anlayacak?
Ee?
Tuğgeneral dedi böyle olmaz. Geriye dön, bölük komple döndü, ben dahil. Sıra açıl, marş marş. Açıldım, 9. adam oldum.
Ee?
Orta sıranın 9. adamı. Geriye dön, döndüm tek başıma. Bölükten ayrıl, ayrıldım. Emret komutanım dedim. Oğlum git sivil elbiseni giy. 2 saniye içerisinde benim önümdesin. Anasını zaten 2 saniye zaten çıkarana kadar 2 saniye bitecek.
Ee?
Gittim depocuya. Depocu diyor ben size elbiseni vermiyorum. Ne yapacağım, ne edeceğim? Telsiz de yok. Telefon da yasak. Baktım depocuda telsiz var. Ula oğlum dedim, bölük komutanına bir anons çek bakayım. Ne, bölük komutanı beni gönderdi. Dur dedi, ben şimdi anlarım. Sen mi gelip alacaksın yoksa emir mi gelmiş? 44 70, 44 80. 44 70 80 dinlemede. Komutanım dedi, Bülent var gelmiş, sivil elbise. Çabuk oğlum dedi. Çabuk, çabuk, 2 saniye içerisinde o adam buraya gelecek. Tuğgeneral istiyor. Abi baktım sivil elbiseyi verdi. Giydim. Böyle koğuşa götürdüm, giydim. Çantayı da dolaba attım.
Tuğgeneral bana diyor, Bor gel buraya. Koştum koştum, sivilim. Böyle versem tokat yerim. Esas duruşa gittim, selamımı verdim. Bor dedi, benim yazıcıya koş, yedek silahımı al. Bellik silahı. Koştum gittim, adam askerli ya. O da Tuğgeneral yardımcısı rütbeli. Gir. Selamımı verdim. Buyur, buyur asker. Komutanım dedim, Tuğgeneral komutanımız göndermiş de dolapta yedek bellik silahı var. Onu bana verecekseniz kendisi istiyor. Bir dakika oğlum. Anons geçelim. 45, 45, 70, 45. 70 dinlemede oğlum. Komutanım dedi, siz bir tane asker göndermişsin de bellik silahınız ver diyorum. Dedi telsizi o askere ver. Ben ona bir şey diyeceğim. Tuttum. Komutanım dinliyorum. Oğlum şarjörü çıkar. Şarjörü çıkardım baktım. Tek mermi. Dolaptan bir tane paket şarjör aç. Mermi. Açtım. Tek mermiye çıkar. Çıkardım. Şimdi o kutuyu şarjöre doldur.
Ee?
Musluğu doldurdum. Tek mermiye eksik oldu. Komutanım dedim, çıkardım mermiyi de geri takmak istiyorum. Bir tane mermiye eksik oluyor. Tak oğlum dedi. Taktım. Ananı sikim. Ananı sikim, yine eksik.
Ee?
Oğlum kaç tane eksik? Komutanım dedim, dört tane eksik. Dört tane çıkar, tak.
Taktım.
Şarjöre tak dedi. Taktım. Şarjörü tak dedi. Taktım. Çektim. Emniyeti bağla dedi. Emniyeti bağladım. Tam belime koyacaktım. Kılıfı da al.
Al.
Polis gibi var ya, Kemere geçerlik.
He, he, biliyorum, biliyorum.
Kılıfı geçirdim, silahı koydum. O bu kadar oldu.
Ee?
Kapısını, düğmesini kapattım. Dedi benim yanıma gel. Yanına gittim. Kızı böyle yaptı. Hadi gidelim.
Allah.
Babasının yanında koluma girdi anasını satayım. O kadar da utandım. Oğlum dedi, utanma. Benim kızım senin bir bacın sayılır. Komutanım dedim, ben bir şey dememişim. Sizin kızınız benim bir bacım gibidir. Takar, koluma takar götürürüm. İsmi de Sevgi'ydi. Sevgi dedim, babanın arabasıyla mı